Şurada önünde var ya bir tanesi, bak şurada. Bakayım.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Ya bu nasıl bir pozisyonun birini öldürürüz? Bak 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 bak. Allah belanı versin, ödümü kopardı ya.
Ne yapmış adam?
Abi şuna bak şuna.
Sikeceğim yapacağınızı.
Az şuna bak şuna. Yemin ediyorum şuna bak. bir otuz sekiz K D'si var. Allah belanı versin ya. Bak.
Aynen abi.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak bunlar böyle böyle işte Terminator'e kasıyorlar. Bak. Bak rezilliğe bakın bak. bir otuz K D'si var. Kendinin de oyun şekline bakın arkadaşlar bak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Alan dışı yılan gibi yatıyor bak, kobra yılanı. Yemin ediyorum kobra yılanı.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Türünün son örneği. Bak alanı ölecek. Bak orada adam. Allah onu da öldürdü ha. Onu da öldürdü yüzde yüz. Bak ya bak ya bak onu da öldürdü ha, alacak maçı. Bak onu vuramıyor ya. Onu vuramıyor ya. Allah'ım sen nasıl bir adamsın?
Senin kafanı sikeyim.
Sen nasıl bir adamsın ya? Sen nasıl bir oyun oynuyorsun ya? Öldü öldü, alan öldü, alan öldü. Vallahi alan öldü, billahi alan öldü. Korkudan alan öldü bak. Bak bak. Korkudan alan öldü.
Yok amına.
Allah'ım korkudan alan öldü beni vuran.
Adam öldü amına koyayım.
Allah'ım ölür müsün, öldürür müsün? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu videoda böyle bir yılanı öldük. Bunu da bilerek atmak istedim. Biraz gülelim istedim. Allah'ım emanetsiniz. Rh Negatif yine gelecek yeni videolarla. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. Seviliyorsunuz, kocaman öptüm arkadaşlar.